Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca, sağ alttan çan işaretine tıklayarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. E Y T ile ilgili önemli gelişmelerle karşınızdayız. Takipte kalın. Doğru haber için videoyu sonuna kadar izleyin. İyi seyirler.
Yorulan, koşturan, araştıran ve E Y T için makul bir çözümde odaklanan ve emekliye salgın döneminde verilen artıların E Y T'ye hiç gelir yokken verilmesinin artık kesinlik kazandığını gören E Y T'nin artık, düşünün değerli izleyenler, en uygun teklifle şu anda bir müjdeyle ama E Y T adı altında olmadan verilecek bir müjdeyle şu anda gelen haberler daha da alevli ve daha da kulisler kızgın. Çünkü E Y T'nin durumunun tabandaki pozisyonunu biliyorlar. Muhalefetin tamamen e, güçlendiği ve kendi cenahına çektiği bir topluluk olmasını istemedikleri E Y T'ler için Çalışma Bakanlığı veya bu konuda Cumhurbaşkanımızın adım atacağı konuşuluyor. İnanın G S S hamlesi gibi sürpriz bekliyorum ve çok da inançlıyım. Ama E Y T'li arkadaşlarımızın artık lütfen E Y T için meydanda, yani burada e, sosyal medyada ve en uygun üslupla ve en güzel iletişim araçlarıyla hükümetin bu konuda güçlü bir şekilde el atmasını sağlayacak adımlar atmak için beraber olmaya çağırıyorum. Haydi Ramazan günleri bu müjdeyi alalım değerli izleyenler. Emeklerinin hakkını isteyen ve Türkiye'de tüm toplumun tüm çevreleri tarafından desteklenen E Y T'liler, yayınıma tekrardan hoş geldiniz. Salgın döneminde toplumun tüm katmanlarına sınırsız destek sağlayan ve her türlü adım atan ve dünyaca takdir toplayan hükümetten işte şimdi emekli olma zamanımız geldi diyen ve şu anda E Y T için üst üste toplantılar yapılan ve E Y T'yi ne yapacağız, nasıl şekilde bir yol izleyelim yarışına giren çalışmalara, evet sizlere hem aktarmak hem de bu konudaki çalışmaların hızını arttırmak ve bir an önce zaten gecikmiş olan salgın döneminde hakkaniyeti belli olan, ben demiyorum, sadece ben demiyorum, yetkililerden öğreniyoruz ve yetkililerden duyuyoruz. Çünkü E Y T'li çalışamıyor. E Y T'li çalışamıyor, E Y T'li çalışamıyor. Bunu söylemek istiyorum, bunu anlatmak istiyorum. E Y T'liler için bunu ifade etmek istiyorum. Çünkü E Y T'liler çabalıyor, çabalıyor, çabalıyor. E Y T çok bir şey istemiyor. Yaşamını idame etmek adına işte yetkililerin üst üste toplantı yaptıkları ve belli planları sizlerle paylaşmıştım. Artık talimatın direkt kararname olarak gelebileceğini söyleyenlerin sayısı hiç de az değil.
E Y T'lilerin muayene olabilmesi için çok yakın zamanda genel sağlık sigortası kapsamına E Y T'lileri alan hükümetin emeklilik yönünden salgın döneminde maaş durumuna açık çek verdiği ve bu konuda E Y T'nin bütçeye yük olmayan kontrollü aşamalı bir çözümle gerçekleştirileceği konuşuluyor. E Y T açıklamasına öyle bir kitlendik ki, çünkü bu konudaki çalışma kesin var, kesin var. Ve bu çalışmanın sonuçlanması için isteğimiz var, heyecanımız var. E Y T'nin altı bin beş yüz prim üstü ve bin dokuz yüz doksan üç gün berisi ve kronik rahatsızlığı olan, işsiz olanlarına öncelik tanıyacağı söyleniyor. Bu da bizi şimdiden heyecanlandırıyor açıkçası. Değerli E Y T'liler, bir düşünüyoruz. Çalışmaları biliyorsunuz. Daha önce yapılan gelişmeleri biliyorsunuz. Mitingleri biliyorsunuz. S T K bazında belli yerlerde toplanılıp hakkınızı, hukukunuzu nasıl haykırdığınızı biliyorsunuz. Ama bunları bilmek, bunları anlamak tabii ki tek başına yeterli değil. E Y T'nin emekliliğe geçişinde, emekliliği yaşamasında gerçekten önemli olan etmenler bunlar. Bizim tek vücut, tek bir çarede, tek bir elden E Y T'nin daha iyi şartlara ulaşımını destekleyecek önemli adımları anlatmamız gerekiyor. E Y T için çok ama çok yeni plan ve projelerin de sunulduğu söyleniyor. Niye? Salgın döneminde bu vatandaş ne yapacak denmiş raporlarda. Bu vatandaş ne yapacak? İşsiz olanı, durumu kötü olan, işten kovulmak üzere olan, iş bulamayacağım diye kaygıya düşen bize yazıyor bu değerli izleyenlerim. E Y T'liler bize yazıyorlar ve bunları da bir bir sizlere açıklıyoruz. E Y T'li kardeşlerimiz haksız mı? Değiller tabii ki. Sonuna kadar haklılar E Y T'li kardeşlerimiz. Özellikle son dönemlerde çabalarımızın ses getirdiğini görüyoruz. Toplantı üstüne toplantı olurken bizlerin de yayınları bu konuda önemli bir destek ve yetenek teşkil ediyor. E Y T'nin mükemmel atmosferinde sadece çözüme su taşıyan bu kanal sizlerin büyük sevgisini topluyor. Biz ne muhalefet, ne başka dernek veya başka bir adım veya başka bir yöntem, hayır, E Y T için çalışan her derneği, her S T K'yı, her kişiyi, her medyayı sonuna kadar alkışlıyoruz. Alkışlamamız gerekiyor. E Y T bambaşka bir dava. E Y T kişilerin, egoların dışında E Y T bambaşka bir dava. E Y T sadece E Y T'yi emekli etmek için zorlukları, bazen olumsuz sözleri görmemek, görmemek gerektiren bir dava. E Y T çaresizlerin, durumu iyi olmayanların davası. İşte böyle bir zor davayı üstlenmek bizlere ne güzel bir görev, ne şerefli bir görev değerli izleyenlerim.
İşte değerli izleyenler, E Y T'nin emekliliği, emeklilikte yaşa takılanların yaşadıkları sıkıntılara merhem olacak gelişmelerin trafiği işte böyle başlıyor. Emeklilikte yaşa takılanlar için emeklilik müjdesi şimdi başlıyor. E Y T için bu müjdenin ayak sesleri şimdi başlıyor. Emeklilikte yaşa takılanların derdi, tasası, biz bu dertle tasayla kenetlenecek bir ülkeyiz. Niye? Çünkü her birinin ailesi var. Biz de bu toplantılar olurken salgın döneminde E Y T'ye de bir şeyler yapmamız deniliyorken elimizi taşın altına koyduk değerli izleyenler. Ne yapalım? Köşede oturup izleyelim mi? Köşede oturup E Y T'nin ne olacağını, ne yapılacağını, E Y T ile ilgili gelişmelerin nasıl gelişeceğini izleyelim mi? Hayır, E Y T'yi izlemek değil, E Y T'yi emekli ettirmek, E Y T'nin emekliliğini artık anlatmak gerek. Ayrıca E Y T'nin yaşadığı bir olumsuzluğu daha tüm Türkiye'ye haykırmak istiyorum. Emeklilikte yaşa takılan kardeşlerimiz özellikle bu sosyal yardımlardan faydalanamıyor. Neden mi? Hemen konumuza geçelim. Şu şekilde, şimdi birçok E Y T'li kardeşimiz sosyal destek hizmeti zaten önceden almıyordu. Niye? Sosyal güvenlik numarası var veya sosyal sigortalara üye olmuş ve çalışmış, işsizlik maaşı almış, işten çıkarılmış, ortada duruyor. Ya şimdi gittiği zaman sen çalışmışsın yeni diyorlar. Yani yeniden çalışabilirsin. Anlayış farklı oluyor. Ya nasıl emekli olmak istediklerinde çalış kardeşim yaşın genç deniyorsa, o zaman da ben sosyal yardım almaya gidiyorum dediklerinde, ben bunu daha önce de dile getirmiştim değerli izleyenler, sosyal destek fonundan E Y T'lere hiç uğraştırmadan biner lira verilsin her ay diye. İşte bunları biz derken E Y T'li inanın gidip bu durumundan dolayı veya çok düşük maaşa bir yerde çalıştığından dolayı hane geliri bin T L'yi biraz aştığından dolayı E Y T'li sosyal destek ödemesi de alamadı. Şimdi bankalara kredi ver dendi, salgın kredisi ver dendi. Emeklilikte yaşa takılan kardeşlerim bu krediyi alacağı zaman da önüne bariyerler çıktı. Niye? Bazı durumlardaki borçlu olan E Y T'lilerin borçları bankalar tarafından varlık şirketlerine devredildiği için çoğu bu durumdan dolayı red aldı değerli izleyenlerim.
İşte bu gelişmeler, bu durumlar hepsi birer örnek timsali. Bu örnekler çerçevesinde emeklilerimizin yaşadıkları sıkıntılar hepimize gerçekten burada bir dert. Yani E Y T'liler